Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit önceki akşam Bonetik'te bir mekandaydı. Geceden erken ayrılan Özçivit, eşi ve Fahriye Evcen'in işi için karatede olduğunu ve oğlu Karan'la ilgilenmesi gerektiğini söyledi. Oyuncu 3 yaşındaki oğlu Karan için arabalara çok ilgisi var. Bu durum bize genetik. Ben de motosikletçi yarışmacısı Kenan Sofuoğlu'nun hayranıyım. Karan'ı en kısa zamanda onun yanına aparacağım. Ünlü oyuncu basın mensuplarına Fahriye Evcen endişelenmez mi sorusuna ise şöyle yanıt verdi. Öğrenecek canım, görerek ve deneyerek öğrenecek cevabını verdi. Yakışıklı oyuncu bu açıklamaları Burak Özçivit'ten oğlu Karan'la ilgili Fahriye Evcen'in endişelendirecek adım şeklinde yorumladı.